Grup önerisinin aleyhinde ikinci ve son konuşmacı Rize Milletvekili Sayın Hasan Karal. Süreniz 10 dakika Sayın Karal, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii çay bizim özellikle Doğu Karadeniz bölgesi için olmazsa olmaz bir değerimiz. Çayı çekip aldığınız zaman bölgede hayatın duracağı büyük bir gerçek. Onun için çay bizim her şeyimiz. Çayın alternatifi de yoktur sloganını burada da dillendirebilirim. Ama çayı destekleyici ürünler noktasında çalışmalarımız elbette olacak. Ancak bugün burada çay konuşuluyor iken çayla alakalı bazı bilgileri de sizlere sunmak istiyorum. Tabii 1980 öncesine girmek istemiyorum. 1980 öncesinde herkes çok iyi bilir ki üretilen yaş çayların nasıl derelere ve Karadeniz'e döküldüğünü herhalde bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşayan tüm milletvekillerimiz çok iyi bilirler. Ben 80 sonrasına gelerek ve AK Parti öncesiyle AK Parti sonrası çay sektöründeki durumu şöyle kısaca bir mukayese etmek istiyorum. Çok değerli milletvekillerim, değerli arkadaşlar, biz 2003 yılında Çaykur'u devraldığımızda Çaykur Genel Müdürlüğü'nün telefonları hacizli konumdaydı. Çaykur Genel Müdürlüğü'nün telefonları kapalıydı. Çaykur çalışanlarına maaş veremeyecek durumdaydı. 3 ay, 4 ay, 5 ay maaşlar sarkabiliyordu. Üreticiler yaş çay bedellerini maalesef almakta çok ciddi bir sıkıntı çekiyorlardı. Hatta Rize'de sloganlaşmış bir tabir var. Eğer çay parası ödenecekse bir bakanın veya bir başbakanın Rize'ye gelmesi ve çay paralarının ödeme takvimini açıklaması gerekiyordu. Mayıs ayının çay parasının bir sonraki sene Şubat veya Mart ayında ödendiği yıllar var. Böyle bir Çaykur biz devraldık. Buna mukabil Çaykur israftan kaçınmayan bir kuruluş haline gelmişti. Çaykur Genel Müdürlüğü'nün altındaki sosyal tesislerin yıllık gideri Çaykur'a maliyeti 300 milyar lirayı aşıyordu. Dolayısıyla olayın bu aşamasındayken şunu da ifade etmek durumundayım. Çay paralarını ödeyemeyen ve adeta sadaka verir gibi Rize'ye geldiğinde Rize Cumhuriyet Meydanı'nda çay paraları şu tarihte ödenecek diyerek milletten bir siyasi beklenti içerisine giren siyasilerin bu davranışlarına mukabil biz Rize'nin gündeminden, Doğu Karadeniz'in gündeminden çay paralarının ödenme konusunu tamamen çıkardık. Ve şimdi Mayıs ayının çay parası Haziran ayında ödeniyor. Haziran ayının çay parası Temmuz'da ödeniyor. 2015 yılında üreticilere 1 katrilyon 76 trilyon Çaykur tarafından çay paraları ödenmiştir.
Saygıdeğer milletvekilleri, şimdi 2002 yılında Çaykur'un sermayesi 225 trilyon iken bugün Çaykur'un sermayesi 1,5 katrilyona ulaşmıştır. Çaykur'un 2002 yılında AK Parti öncesindeki yatırımları 1 trilyon, yani eski parayla 1 trilyon 642 bin lira iken şu anda 2015 yılında Çaykur 116 trilyonluk yatırım yapmıştır. 2002 öncesi yaş çay alım sistemi, kontenjanlı yaş çay alım sistemi iken şimdi buna ilaveten adeta bir devrim ortaya koyarak randevulu alım sistemine geçmişizdir. Çaylık alanlarımız 759 bin dekar iken bugün 826 bin dekara çıkarılmıştır. Çay tarım alanları artırılmıyor diyenlere bunu söylemek durumundayım. Ruhsatlandırılmayan tarım alanlarının, çaylık alanlarının ruhsatlandırılması konusunda Bakanlar Kurulu tarafından kabul edilmiş ve şu anda harıl harıl ruhsatlandırılmayan çaylıklarımız ruhsatlandırılmaktadır. Yaş çay alım miktarı 2002 yılında 552 bin ton iken 2015 yılında 680 bin tona ulaşmıştır. Ürün kotaları 2002 yılında birinci sürgünde 335 kilo, ikinci sürgünde 305 kilo, üçüncü sürgünde 250 kilo, toplamda 890 kilo iken 2015 yılında 450 kilo birinci sürgün, 375 kilo ikinci sürgün, 350 kilo üçüncü sürgün, toplamda 1175 kilograma çıkarılmıştır. Çaykur'da kapasite artırımı çalışmaları devam ettiği oranda bu alımların, bu günlük kotaların artırılması devam edecektir. Destekleme ödemelerine gelince 13 yıldır devam eden destekleme primlerini bir harfiyen ödüyoruz. Bakınız, destekleme olayı, çayda destekleme olayı AK Parti iktidarıyla beraber çayın gündemine gelmiştir. Dolayısıyla bu yıl içerisinde, 2015 yılı içerisinde 159 trilyon lira destekleme parası ödemiş durumdayız. Yaş çay fiyatı 2002'de 32 kuruş iken 2015 yılında 1.58 TL'ye çıkarılmıştır. Organik yaş çay alımı konusunda ise 2002'de maalesef organik çay tarımı yoktu. Ama 2015 yılında 7325 ton organik çay tarımı gerçekleştirilmiştir. Organik çay tarımına gelince 2002'de olmayan organik çay tarımı 12.000 üreticiye mukabil 37.000 dekara ulaştırılmıştır. Tabii bizim hedefimiz bölgenin tamamını organik tarıma geçirmektir. İnşallah bu konuda elimizden gelen gayreti şu anda ortaya koyuyoruz. Yaklaşık 800 bin dekar olan toplam çaylık alanlarının şu anda yaklaşık 20'de biri organik tarıma geçmiştir. Ama hedefimiz tüm bölgeyi organikleştirmektir. Organik çay tarım desteği 2002'de yok iken 2015 yılında 23 trilyon lira organik çay tarımına destek vermişizdir. Organik çay fark fiyatı ise 2002'de yokken biz bu sene 2015 yılında 3.20 TL organik tarım yapana ilave fark para vermişizdir.
Budama tazminatlarına gelince sadece 31 trilyon olan 2002'deki ödeme 118 trilyon liraya çıkarılmıştır. Yaş çay işleme kapasitesi 2002 yılında günlük 6600 ton iken 2015 yılında 8650 tona çıkarılmıştır. Bu şu anlama gelmektedir. Bu ortalama bir yaş çay fabrikasının 100 ila 150 ton arasında olduğunu düşünürsek 2002'den beri yaklaşık 15 tane ilave çay fabrikası yapmışız demektir. Beyaz çay üretiminde 2002 yılında beyaz çay üretimi yok iken 2015 yılında 207 kilogram beyaz çay üretimi gerçekleştirdik. Organik siyah çay 2002'de yok iken 2015 yılında 1328 ton organik siyah çay ürettik. Siyah çay üretimi, klasik siyah çay üretimi 2002 yılında 94.254 ton iken 2015 yılında 129.000 tonla rekor kırmıştır. Yeşil çay üretimi 2002 yılında yok iken 2015 yılında 129 ton yeşil çay ürettik. 2002 yılında organik yeşil çay yok iken 2015 yılında 21 ton organik yeşil çay ürettik. Yıllık çay satışımız ise 2002 yılında 98 bin ton, 2015 yılında ise 125 bin ton civarında gerçekleşmiştir. Saygıdeğer milletvekilleri, sözün burasına gelmişken bazı yatırımlarımızdan da bahsetmek istiyorum. Şu anda Rize'mizde, Rize'mizin hemen girişinde, İyidere bölgemizde dünyanın en kapasiteli ve en modern çay paketleme fabrikasını yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki yıl bunu hizmete sunacağız. Günlük 1000 ton işleme kapasiteli paketleme fabrikasını Allah'ın izniyle bitireceğiz. Toplam değeri yaklaşık 300 trilyon değerindeki bu fabrikanın inşallah çay sektörümüze hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Geçenlerde yaklaşık bir ay önce Tarım Bakanımızın da katılımıyla 400 ton kapasiteli Pazar ilçemizde bir yaş çay fabrikamızın temelini attık. İnşaatı devam ediyor. Fındıklı, İkizdere ve Çamlıhemşin ilçelerimizde de organik çay fabrikası yapma çalışmalarımız devam ediyor. Arazi problemlerini bugünlerde aşmak üzereyiz. Bu üç ilçemizde de fabrika yapmak suretiyle Rize'mizin 12 ilçesinin tamamına fabrika yapmış olacağız. Ayrıca Hemşin ilçemizde 2009 yılında 150 tonluk organik yaş çay fabrikasını da yaptık, bitirdik, hizmete sunduk. Bu arada tabii muhalefet partilerimizin de inşallah destekleriyle hazırlayacağımız, ki henüz şu anda hazırlama aşamasında değil, çalışmalar devam ediyor. Çay kanunuyla alakalı inşallah çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yaklaşık 1-1,5 ay önce Çaykur Genel Müdürlüğü'nde Tarım Bakanımızın katılımıyla ve çay sektörünün ilgili tüm kuruluşlarının, tüm STK'ların, ziraat odalarının, çay üretici derneklerinin, bütün çay konseyinin katılımıyla gerçekleştirilen bu çay kanunu taslağı çalışmalarını da inşallah belli bir aşamaya getirdikten sonra muhalefet partilerimizin bilgilerini sunacağız. Son olarak şunu söylüyorum. Sağlığınız için dünyada kimyasal madde kullanılmadan üretilen tek çay olan bizim çayımızı, yani Türk çayını içiniz. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Karal. Sayın Bekaroğlu buyurunuz.
Vermiştir Hatip.
Sayın Bekaroğlu duymuyorum.
Dolayısıyla
Biraz daha sesli lütfen.
Hatip yanıltıcı bilgiler vermiştir. Dolayısıyla muhalefetin vermiş olduğu bilgilerin yanlış olduğunu söylenmiştir. Bunu düzeltmek için söz istiyorum.
Sayın Bekaroğlu, düzeltme için size yerinizden ancak söz verebilirim.
Verdiği bilgiler yanıltıcı. 2 dakika.
Sataşma yok Sayın Bekaroğlu.
Tamam, yerimde ver.
Düzeltme için size yerinizden söz veriyorum.
Tamam.
Buyurun.
Tamam. Sayın Başkan, değerli arkadaşlarım, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sözcüsü 2002 rakamları ile 2016 rakamlarını karşılaştırdı. Bunu Adalet ve Kalkınma Partisi'ne sürekli şekilde izliyoruz. Bakın, rakamlarla boğarak insanları yanılttı ama şu gerçeği hiç dokunmadı. Şu anda bölgede üretilen çayların sadece %55'ini Çaykur üretiyor. Ve 2002'den bu yana da yaptıkları çay fabrikası bir tanedir. %45'ini ise özel sektör üretiyor. Millet özel sektörün elinde perişan vaziyettedir. Özel sektör de tekel kuruyor. Namuslu çay üreticileri, çay işletmecileri de yok ediliyor. Ve özel sektöre karışmayız diyorlar. Öyle bir şey yok. Bu vatandaş devlete güvenerek arazisini fındık bahçesine, çay bahçesine çevirmiştir. Bu çayın yarısı, yani üretilen çayın yarısını özel sektörü üretiyor ve bu konuda müthiş bir baskı var. Bu konularla ilgili iktidar partisi hiçbir şey söylemiyor. Her konuda olduğu gibi bu konuda da milleti yanıltıyorlar.
Teşekkür ederiz Sayın Bekaroğlu. Buyurun.
Sataşmadan dolayı.
Burada bir sataşma yok ama Sayın Milletvekili. Size de yerinizden söz verelim. Siz de bir düzeltme yapın o zaman.
Sayın Başkan, şimdi tabii Rize'de bir tane fabrika yapıldı diyor. Rize'de yapılan çay fabrikalarının isimlerini say desem sayamaz beyefendi. Dolayısıyla kalkıyor bir tane fabrika yapıldığını söylüyor. Rize'de 6600 tondan 8650 tona kapasiteyi artırdık mı artırmadık mı? Peki artırılan bu fabrikalar çay sektörüne ilave yatırım mıdır değil midir? Camidağı Çay Fabrikası'nın kapasitesini iki katını artırdık mı artırdık mı? Artırmadık mı? Veliköy Çay Fabrikası'nın kapasitesini iki kata çıkardık mı çıkarmadık mı? Ardeşen'e 400 tonluk yeni bir fabrika yaptık mı yapmadık mı? Şimdi kalkıyor Çayın Hemşin'e bir fabrika yaptık mı yapmadık mı? Ama çay sektörüyle alakalı sadece ve sadece işin reyting tarafına bakan beyefendi kalkıyor diyor ki bir tane fabrika yaptınız. Halkın takdirine bırakıyorum Sayın Başkan.
Teşekkür ederiz Sayın Karal. Sayın Bekaroğlu buyurun.
Diyerek sataştılar. Bu sefer sataşmadan söz istiyorum.
Evet, bu sefer sataştı.
Evet.
Buyurun, 2 dakika söz veriyorum.
Bakınız, bu sayın milletvekili Şeyh Camii'nde imamken ben çayla, çayın sorunlarıyla bu kürsüde uğraşıp duruyordum. Dolayısıyla sayamaz kelimesini kendisine iade ediyorum. Bakın değerli arkadaşlarım, ben çayda, Çaykur'da hiçbir şey yapılmadı demedim. Bir şey söylüyorum size. Altını bir daha çiziyorum. Evet, Çaykur, şunu kabul ediyorum. İmdat Sütlüoğlu'nu da genel müdüre de buradan teşekkür ediyorum. Organik çay için uğraşıyor ama bu kimyasal gübre lobisinin adamları ki burada da var onlar, İmdat Sütlüoğlu'nu engellemeye çalışıyorlar. Çaykur bir şey yapmadı demedim. Benim dediğim şey şu: hala üretilen yaş çayın neredeyse yarısını özel sektör işliyor ve özel sektörün elinde üretici perişan vaziyette. Herhangi bir problem olduğunda İstanbul mahkemeleri sorumlu oluyor ve Sayın Cumhurbaşkanı, dönemin başbakanı geldi, ben ona karışmam dedi. Karışacaksınız arkadaşlar. Bu konuya girmiyor. Niye girmiyor bu konuya? Biliyorsunuz Temel'in bir hikayesi var. Bir İstanbul'da bir cinayet işler, yakalanır ve yargıç sorar, anlat ne oldu? Temel der ki bir yağmurlu günde Rize'den yola çıktım. E ne oldu? Bir yağmur yağdı, bir hava kodu aşağıya, döndüm gene Rize'ye. Lan Temel başlar bir daha bir hava kodu aşağı, döndüm gene Rize'ye. Gitmiyor İstanbul'a. İstanbul'a gitmiyor çünkü bu sorulara cevap vermiyor. Çayın yarısı özel sektörün. Bu özel sektörde tekelleşiyor. Çay piyasası kanunu kuruyor, çıkarıyorsunuz. Bu çay piyasası kanunu ile şekerini hale getirdiyseniz, tütünü ne hale getirdiyseniz, çayı da aynı hale getireceksiniz. Bu çay piyasası kurulunda kimler alacak, hangi yabancı tekeller alacak, hepsini bir gün gelir tek tek konuşuruz sizle. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Bekaroğlu. Buyurun Sayın Karal. Ne dedi? Ne dedi söyleyin. Sayın milletvekilleri bir saniye lütfen. Buyurun, buyurun, size de 2 dakika söz veriyorum.
Sayın Bekaroğlu, asla seni muhatap alacak değilim. Çünkü sen imamlara hakaret ediyorsun. Her konuşmana bunu yapıyorsun. Ben onurla ve şerefle imamlık yaptım. Ama sen 99'da benim gibi imamların sayesinde seçilerek buraya geldin.
Ve sana şu elimle ben oy verdim. Keşke o elim kırılsaydı. Sen o zaman dil istismarı yaparak kalkarak 99'da Fazilet Partisi'nden bütün imamları arkana alarak ve bizim desteğimi alarak seçilerek buraya geldin. Şimdi kalkıyorsun imamlarla alay geçiyorsun. Ve bu konuşmayı her yerde yapıyorsun. Ve burada seni ben çay sektörü hakkında konuşmaya davet ediyorum.
Sayın Karal.
Biz kapasite artırımı yaparak özel sektörü disiplinize etmeye çalışıyoruz. Kapasite artırımı yapıldığı takdirde özel sektörün disiplinize edildiğini bilmeyecek kadar bu konuyu bilmemezlik içerisinde olamazsın. Kapasite artarsa özel sektör köşeye sıkışır ve daha çok şey alır ve daha çok para verir. Bunları bilmiyorsunuz. Ve kalkıyorsun diyorsun ki bir tane çay fabrikası yapıldı. Ben sana sayıyorum. Hepsini yaptık. Camidağı'na ilave yaptık. Gündoğdu'ya ilave yaptık. Veliköy'üne yaptık. Ardeşen'e bir fabrika yaptık. Sen hala diyorsun bir tane. Bölgeden uzaksın. Bölgenin gerçeklerini bilmiyorsun sen. Ve tutmuşsun imamlık yaparken. Evet, ben imamlık yaparken sana destek verdik ve sen seçildin, buraya geldin.
Sadece sataşma hakaret ediyor. Ben yeni bir sataşmaya imkan vermeyecek şekilde cevap vermek istiyorum. Sataşmadı, hakaret etti. Din istismarından söz ediyor.
Sayın Bekaroğlu, son kez size söz vereceğim.
Evet.
Gerekirse daha sonra ara veririm. Buyurun.
Değerli milletvekilleri, imamlara Şeyh Camii'nde imamlık yapıyordun demek imamlara hakaret midir değerli arkadaşlar? İmamlık yapıyordun demek imamlara hakaret midir? Kötü bir şey midir bu? Sayın Karal imamlık yapıyordu, ben de öğretim üyesiydim, öbürü de başka bir şeydi. Bunu bırakın. Bunu bırakın. Bakın Sayın Karal, bir defa konuşmayı öğreneceksiniz önce. Sen el sallayarak bölgeden yabancısın filan. Yani bunları bir tarafa bırakıyorum. Aynen Temel'in fıkrası gibi konuya gelmiyor. Bir daha söylüyorum. Çay ihmal edilmiştir bölgede. Bölgedeki insanlar çayla geçinemez durumdadırlar. Çay kanunu çıkarılıyor. Çay piyasası kanunu ile çay tekellerine terk edilecek. Türkiye çaycılığı öldürülecek. Bizim endişemiz bunlardır. Bunlar araştırılsın. Organik çayı kimler engelliyor? Nasıl engelliyor? Niye şimdiye kadar adımlar atılamadı? Bütün bunlar konuşturulsun. Kimyasal gübrenin Türkiye'yi nereye, bölgeyi nereye getirdiği konuşulsun. Bunun için çay önergesi veriyoruz. Din istismarına gelince değerli arkadaşlarım, bana oy vermiş bilmiyorum, orada değildim. Din istismarına gelince bunun dibine vuran sizsiniz, dibine vuran.
Ben hayatımın hiçbir döneminde din ve dini değerleri gündeme alarak hiçbir şekilde istismar yapmadım. Hiçbir şekilde bu şekilde siyaset yapmadım. Kimliklerin, inançların, yaşam tarzlarının siyaset konusu yapılması yanlıştır. Bu Türkiye'yi felakete götürecek bir şeydir. Arkadaş bana oy vermiş. Bilmiyorum bunun karşılığında ne yapmam gerekiyor.
Tamam, bitiriyorum.
Bu benim suçum mu değil mi? Onu da söyleyecek durumda değilim. Saygıyla selamlıyorum. Herhalde kimseye zaten...
Teşekkür ederiz Sayın Bekaroğlu.